Rüyada anka kuşu görmek. Anka kuşu birçok kültürde yeniden doğuşun, ölümsüzlüğün, güçlü dönüşümlerin ve umudun sembolü olarak bilinir. Rüyada anka kuşu görmek, genellikle kişinin yaşamında önemli bir değişimin ya da dönüşümün habercisi olarak kabul edilir. Anka kuşu küllerinden yeniden doğan efsanevi bir varlıktır. Bu nedenle rüyada anka kuşu görmek kişinin hayatında eskiyi geride bırakıp yeni bir başlangıç yapacağını sembolize eder. Mitolojik bağlamda ölümsüzlükle ilişkilendirilen anka kuşu, rüyada manevi güç ve ilahi koruma anlamına da gelir. Bu rüya kişinin kendini daha güçlü ve dirençli hissetmesine işaret edebilir. Anka kuşu zor zamanlardan sonra gelen umudu temsil eder. Bu rüya kişinin hayatında bir dönüm noktasına yaklaştığını ve yeniden umut bulacağını ifade eder. Anka kuşunun rüyada görülmesi, rüyanın detaylarına göre farklı şekillerde yorumlanabilir. Eğer rüyada gökyüzünde süzülen bir anka kuşu görüyorsanız, kişinin büyük hedeflere ulaşma arzusunu ve özgürlüğe duyduğu özlemi temsil eder. Bu rüya bireyin hayatındaki sınırlamaları aşarak kendini daha özgür hissedeceğine işaret edebilir. Anka kuşunun küllerinden yeniden doğuşunu izliyorsanız rüyanızda büyük bir dönüşüm ve yeniden başlamanın habercisidir. Bu rüya kişinin geçmişte yaşadığı zorlukları geride bırakarak yeni bir başlangıç yapacağına delalet eder. Rüyada anka kuşuyla konuşuyorsanız kişinin içsel bilgelik arayışında olduğunu gösterir. Bu rüya aynı zamanda ilahi bir mesaj ya da rehberlik olarak yorumlanabilir. Rüyada anka kuşunun yanında uçmak, kişinin hayatında güçlü bir dönüşüm yaşayacağına ve kendini özgür hissettiğine işaret eder. Bu rüya ayrıca kişinin büyük bir başarıya ulaşacağını da sembolize edebilir. Rüyada anka kuşunu yakalamak ya da tutmak, ona dokunmak, kişinin hayatında büyük bir fırsatla karşılaşacağına delalet eder. Bu rüya aynı zamanda kişinin güçlü bir manevi bağ kurduğunda ifade edebilir. Yaralı bir anka kuşu görüyorsanız rüyanızda, kişinin içsel çatışmalarını ve yaşadığı duygusal zorlukları temsil eder. Bu rüya bireyin kendini iyileşme sürecine odaklaması gerektiğini gösterebilir. Anka kuşu birçok kültürde ve mitolojide önemli bir yere sahiptir. Rüyada anka kuşu görmek bu kültürel bağlamlara göre farklı şekilde yorumlanabilir. Türk mitolojisinde Zümrüdü Anka olarak bilinen anka kuşu bilgeliği, gücü ve manevi aydınlanmayı simgeler. Rüyada anka kuşu görmek kişinin hayatında önemli bir ruhsal dönüşüm yaşayacağına işaret eder.
Batı mitolojisinde Phoenix olarak bilinen anka kuşu yeniden doğuşun ve ölümsüzlüğün sembolüdür. Rüyada bu kuşu görmek kişinin hayatında yeni bir dönemin başlayacağını ifade eder. Doğu kültürlerinde anka kuşu genellikle refah, mutluluk ve başarıyı temsil eder. Rüyada bu kuşu görmek kişinin hayatında olumlu gelişmelerin yaşanacağına işaret eder. Rüyada anka kuşu görmek, bilinçaltınızın size gönderdiği güçlü bir mesaj olarak değerlendirilebilir. Psikolojik açıdan bu rüya kişinin içsel durumunu ve yaşamındaki değişim ihtiyacını yansıtabilir. Anka kuşu kişinin eski alışkanlıklarını geride bırakarak kendini yenileme sürecini temsil eder. Bu rüya bireyin içsel dönüşüm yaşadığını ve yeni bir başlangıç arzusunda olduğunu gösterebilir. Rüyada anka kuşu görmek kişinin kendine olan güvenini ve içsel gücünü ifade eder. Bu rüya aynı zamanda bireyin zorluklarla başa çıkma kapasitesini de yansıtabilir. Anka kuşu özgürlüğü, bağımsızlığı temsil eder. Bu rüya kişinin hayatındaki sınırlamalardan kurtulma ve daha özgür bir yaşam sürme arzusunu ifade edebilir. Rüyada anka kuşu görmek genellikle olumlu bir rüya olarak kabul edilir. Yeniden doğuş ve güçlü bir dönüşüm, büyük bir başarıya ulaşma, hedeflere ulaşma, manevi aydınlanma ve ilahi koruma, yeni başlangıçlar ve umut olarak olumlu olarak yorumlanır. Olumsuz olaraksa içsel çatışmalar ve zorluklarla yüzleşme, geçmişten kopamama ve yenilenememe korkusu, değişimden kaynaklanan belirsizlikler ve kaygılar olarak yorumlanabilir. Rüyada anka kuşu görmek kişinin hayatında derin bir etki bırakabilir. Bu rüya bireyin kendini yeniden keşfetmesine ve hayatındaki hedeflerini yeniden değerlendirmesine yardımcı olabilir. Anka kuşu rüyası kişiye manevi bir güç ve ilham kaynağı olabilir. Bu rüya bireyin kendine olan güvenini arttırabilir ve daha güçlü bir birey olmasını sağlayabilir. Bireyin hayatında önemli bir değişim sürecine girdiğini ve kendini geliştirme yolunda ilerlediğini gösterebilir.